Artık o Nietzsche'nin önerdiği yavaş okuma denen edebiyat okuması yok olmaya yüz tutmuş gibi. Artık insanlar anlatı, olay örgüsü, karakter gelişiminin nasıl oluşturulduğuna bakmıyor. Hemen metnin nereye varmak istediğine bakıyor. Terry Eagleton'ın Edebiyat Nasıl Okunur kitabında işlediği mesele de bu. Bir takım öğrenci grubu bir kitap hakkında konuşurken X karakterin neden böyle davrandığını, X karakter ve Y karakter arasındaki ilişkinin kötüye gittiğini, bu ilişkide büyülü hiçbir şeyin olmadığını söylüyor. Diğer bir öğrencinin eleştirisi ise aslında o ilişkinin gizemli olduğu, biraz daha üzerinde uğraşılsa, işlenilse daha iyiye gideceği gibi biraz dedikodu muhabbetine doğru gittiğinden yakınıyor Terry Eagleton. Esasında yakındığı şey kimsenin romanı oluşturma, kurma teknikleri üzerine hiçbir şey söylememiş olması bir metin üzerinde konuşurken. Metin odaklı, metin merkezli, dil merkezli bir eleştirinin olmadığından yakınıyor açıkçası. Herkes karakterlerin huylarından, özelliklerinden bahsediyor ama bu karakterler nasıl kurgulanmış, metinde nasıl verilmiş, metnin içerisinde boşluklar, tutarsız kısımlar var mı? İmge, sembolizm, anlatı yapısı nasıl oluşturulmuş? Yani öğrencilerin ve belki de okurun da düştüğü en büyük hata olarak görüyor Eagleton bunu. Metnin nereye varmak istediğini, nereye ulaşmak istediğini incelerken, analiz ederken bu varmak istediği noktaya nasıl vardığını herkes ıskalıyor, es geçiyor ya da bu eski bir yöntem haline geliyor. Birkaç örnek vererek metin dil üzerinden nasıl incelenir biraz onun örneğini gösteriyor. Söz dizimleri, dil bilgisi, noktalamalar, muğlaklıklar, biçim başlığı altına girebilecek konular nasıl incelenmeli? Edebi eser derken kastettiğimiz şey ne söylediği, nasıl söylediğine dayanan metinlerdir. Edebi eserlerde dil basit bir araç değil. Edebi eserlerde dil gerçekliğin ya da deneyimin aracı değil, ta kendisidir. Bu ne anlama geliyor? Yani biz bir metni nasıl okumalıyız? Tabii ki diğer okumalara da karşı değil. Yani bir karakterin nasıl dönüştüğü, ne gibi hamleler yaptığı, huyunun suyunun ne olduğu tartışılabilir. Ama bu bağlamda dili çekerek tartıştığımız meselelerde, dili yok sayarak tartıştığımız meselelerde aynı tartışmayı bir dizi film için de yapabiliriz. Edebiyatın öncül olması, ön planda tutulması, yavaş okumayla işlenmesi gereken kısmı dil kısmıdır. Roman ve şiir başlangıçlarından örnekler veriyor. Edebi başlangıçlar da bir yönüyle mutlaktır ama her yönüyle mutlak değildir. Yeni bir şey söylenecek yeni bir şey kalmadı ama bir metnin girişini sonsuz kombinasyonlarla tasarlayabiliriz. Buna öykü giriş cümlelerinde de değinmiştik. Bir metnin ilk cümlesi nasıl kuruluyor? İlk paragrafı nasıl kuruluyor? Neden farklı şekilde değil? Eagleton'ın buna verdiği örneklerden bir tanesi Melville'in Moby Dick'i. Moby Dick Call me İsmail, beni İsmail diye çağırın şeklinde başlıyor. Neden benim adım İsmail? Bana İsmail diyebilirsiniz gibi bir şeyle başlamıyor. Birincisi mitik bir gönderme. Kutsal kitaplardaki işte İbrahim'in eşlerinin arasındaki uyuşmazlıktan dolayı Hacer'i ve oğlu İsmail'i çöle götürmesi. İsmail o noktadan sonra bir gezgin, bir sürgün olarak görülüyor ve Moby Dick'in anlatıcısı da buna benzer bir sürgünde. Öte yandan daha gerif, daha bulanıklaştıran kısmı ise Call me İsmail derken, bana İsmail deyin derken asıl adının İsmail olmadığı şüphesi uyanıyor. Ve burada anlatıcının muğlaklığı söz konusu. Anlatıcı kim? Adını niye gizliyor? Neden böyle bir giriş var? Sanki o bütün anlatıcıların, bütün kurmaca anlatıcılarının hayali bir yerden seslendiğini veyahut da bu anlatıcının yapısının da kurmaca olduğunu, içerisinde barındırdığı o kadar ansiklopedik bilgiler, teatral sahneler, parça parça türlerden alınmış parça parça kısımların anlatıcısı İsmail. Ama İsmail başından bize kurmaca olabileceği izlenimini veriyor. Ya da bin dokuz yüz seksen dördün başlangıcında pırıl pırıl soğuk bir Nisan günüydü. Saatler on üçü vuruyordu. Korkunç rüzgardan korunmak için çenesini göğsüne gömmüş olan Winston Smith, bir toz burgacının da kendisiyle birlikte içeri dalmasını önleyecek kadar hızlı olmasa da zafer konutlarının cam kapılarından çabucak içeri süzüldü. Bize burada bir kurmaca dünyası vaat ediliyor ve bu kurmaca dünyasında saatler on üçü, on üçü vurabiliyor. O zaman bu nasıl bir zaman anlayışı? Veyahut da zafer konutları adı itibariyle sanki devletin övdüğü ve sevdiği bir alanmış gibi gösteriliyor. Terry Eagleton işte bu toz burgacından bahsediyor. Toz burgacının da kendisiyle birlikte içeri dalmasını önleyecek kadar hızlı olmasa da. Toz burgacını farklı farklı yorumlamalarda bulunuyor. Toz burgacı karmaşaya yol açabilir. İçeri sızmış olması hala umut olabileceğini, bu kaot, ım, distopik yapıyı daha sonra göreceğimiz, orada söylemiyor tabii, e, bozabilecek bir şeyin toz burgacı gibi doğal veyahut da ım, estetikten uzak da olsa kurtarıcı bir işaret olabileceğini yorumluyor. Tabii bunu yorumlarken uç noktalarda da yorumlayabilir, farklı şekillerde de yorumlayabilir, çelişkileri bularak da yorumlayabilir. Ya da toz burgacı mantıksız şeylerin işareti olabilir.
Diğer bir örneğe bakacak olursak Çavdar Tarlasındaki Çocuklar meşhur kitaplardan bir tanesi. Bu kitap neden böyle başlıyor? Anlatacaklarımı gerçekten dinleyecekseniz herhalde önce nerede doğduğumu, rezil çocukluğumun nasıl geçtiğini, ben doğmadan önce annemle babamın nasıl tanıştıklarını, tüm o David Copperfield zırvalıklarını falan da bilmek istersiniz deyip aslında İngiliz edebiyatının klasikleşmiş, o dönemin klasikleşmiş edebiyatının kemikleşmiş yapısının nasıl olduğundan bahsediyor. İlk önce bir karakter tanıtılır, ailesinden bahsedilir. Ama bizim bu haşarı anlatıcımız haşarı olduğunu şuradan anlıyoruz. David Copperfield'a bu metne zırvalık olarak bakıyor. Bir tane de bizim metinlerden bakalım. O nasıl olmuş? İşte Şule Gürbüz'ün Kıyamet Emeklisinin başlangıcına bakıyoruz. Aziz sabahın erkeninde yokuştan inip eve dönerken daha Makaslar Sokağı'na giriyordu ki zaman zaman karşısına çıkan siyah köpek nereden fırladıysa hiç ortada yokken birden mancınıkla atılmış gibi üstüne uğradı. Şimdi sabahın erken saatlerinde yokuştan eve dönen bir insan nasıl bir insandır? Sabahleyin eve dönecek e, ne yaptı da dönüyor, nereden geliyor sorusunu sorduruyor aslında. Makaslar Sokağı direkt bir özel isim vermiş. Makaslar Sokağı'nı herkes bilmek zorunda değil ama Makaslar Sokağı'yla Üsküdar'ı işaret ediyor. Bu bizim için ne anlama geliyor? Farklı yorumlamaları olabilir ama kullanılan dile baktığınızda sanki biraz böyle muhafazakar kesimin yaşadığı yerlere işaret etmeye çalışıyor. Birinci cümle aynı zamanda çok uzun bir cümle. Sanki bir yumaktan sökün eden bir iplik ucu gibi, devamı ardı arkası kesilmeyen bir şeymiş gibi verilmeye çalışılmış. Ve sonra şöyle deniyor. Köpeklere zaten hiç yüzü olmayan Aziz aldırmaz görünmeye çalışsa da beti benzi attı. Bizim gündelik dilde, hatta şu anki güncel zamanlamada kullanmadığımız dil ve deyimler söz konusu. Zaten hiç yüzü olmayan, çok sık rastladığımız bir şey değil. Aziz aldırmaz görünmeye çalışsa da beti benzi attı. Aziz köpekler karşısında neden aldırmaz görünmeye çalışıyor? Korktuğunu kime belli etmemeye çalışıyor? Bir seyirci var mı ki orada? Yoksa seyirci okur mu? Üst cümleye tekrar dönelim. Siyah köpek nereden fırladıysa hiç ortada yokken birden mancınıkla atılmış gibi üstüne uğradı. Üstüne uğramak da tuhaf bir şey. Bizi aslında dil üzerinden biraz yabancılaştırmaya iten bir kurgu var burada. Aziz'in laflarına bakalım. Allah'ın cezası nereden türedin? Türemeyesice. Yine eskilerin kullandığı bir dil.
Diye söylenip it cinsinin zaten hep fakir fukara, kılıksız adamlara saldırıp, havlayıp, arkasından uluyup, rezil edip, nerede bir giyimli kuşamlı, zengin var, onlara da tavus kuşu gibi kuyruğunun her bir kılını ayrı ayrı kabartarak arzı ubudiyet ettiği, pervane gibi döndürdüğü aklına gelince iyice sinirlendi. Yine uzun bir cümle. Yine aslında güncel okuru çok da kale almadığını veyahut da gündelik dilin dışına çıkan, yine dediğim gibi yabancılaştıran bir dil kullandığını söyleyebiliriz. Aynı zamanda işte bu arzu ubudiyet etme ve köpekle cebelleşmeye başlaması, köpeği gerçekten ciddiye alıyor, köpekten haz etmiyor ve köpekle bir, evet bir cebelleşmeye giriyor. Onu bir nevi rakip olarak görüyor ve e, köpeklerden hiç yüzü yokken demek istediği şeyi biraz daha açıyor ve öfkeli bir karakter olduğunu görüyoruz biz Aziz'in. Durduk yere asabının hemen bozulabildiğini görüyoruz. Mekruh riyakar. Yine işte bu bir muhafazakar diline benziyor ya da din terminolojilerinde geçen mekruh ve riyakar, ikiyüzlü ve kirli ve köpeğin mezhep icabı mekruh görüldüğü durumlarda söz konusu dedi. Az sonra çöpe arabanın altına döneceksin. Menhus. Bir gün bir el başına bile uzanmadı. Kuyruk diğer hayvanata değil bir sana verilmeliymiş ki özün belli olsun. Dedikleri doğruymuş. Ben de sende kafirden bir kef görüyorum. Evet, dinle haşır neşir olan bir e, karakter olduğunu söyleyebiliriz Aziz'in. Aziz'in sahneye girişi, kurgulanma şekli de onun dini bir arka plandan geldiğini ve kötülüğe karşı savaş açmış, kendi anlamı içerisinde kötülüğe karşı savaş açmış ve acısını köpekten çıkaran biri olduğunu söyleyebiliriz. Köpeği necis görüyor ve dedikleri doğruymuş. Ben de sende kafirden bir kef görüyorum. Bunun öncesinde de kuyruktan bahsediyor. Hayvanattan bir tek sana kuyruk verilmeliydi ve o kuyruğun kafirin kefi şeklinde olduğunu söylüyor. İyiden iyiye, açıktan açığa biz Aziz'in dini arka planını görüyoruz. Ama kullanılan dile baktığımızda bu kullanılan dil Türk Edebiyatı'nın daha eski yazarlarına yaklaşan bir dil. Yahya Kemal'e, Ahmet Hamdi'ye, Peyami Safa'ya, Halit Ziya'ya giden bir dil. Bu metin dilini kurgularken peki günümüz okuyucusuna ne vermeye çalışıyor? Kullandığı kelimeler, ölü kelimeler, uzun cümleleri, normal gündelik dilde kullanmayacağımız ve okurun alışkın olmadığı bir dil.
Neden böyle bir girift cümle yapısıyla hem e, kelimeler muğlak hem cümleler muğlak? Burada bir çeşit yine yabancılaştırma söz konusu ve anlatıcıyı ön plana çıkarmak için kullanılabilen bir metot olabilir. Yani olaylardan daha çok önemli olan benim anlatı şeklim olacak ve siz buna kulak verin diyor. Genel itibariyle cümle yapısının yorduğunu görebiliriz aslında. Başını yakalayıp sonunu kaybedebiliyoruz. Sonuna geldiğimizde başı kaçabiliyor. Eagleton'ın dolaştığı yerler, bir yazar bunları niye yapar? Bunlar üzerinden karakterlerini nasıl inşa eder? Öncelikle bakmamız gereken yer dildir diyor. Yazı rahat okunabilir, gündelik olabilir, dolambaçlı olabilir ama her halükarda yazarın dile karşı bir hassasiyeti olmalı ve eleştirmen bu hassasiyeti yakalayan, açan biri olmalıdır tespitinde bulunuyor Eagleton.